Evet. Araba kullanmasını seven bayanlarımıza merhabalar. Bugün size yan ve iç geri görüş aynamızın ayarlanmasını anlatacağım. Özellikle de aynaya bakarken ne zaman şerit atlayacağımızı anlayamayan arkadaşlar için de faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, şimdi konuya önce aynalarımız ne şekilde ayarlanmalı, bununla başlayıp şeritlere geçelim. Arkadaşlar, aynalarımız bizim, e, ben şöyle tabir ediyorum, aracın gözleri gibidir. Yani doğru ayardaki bir ayna ölçüsü, ayarı e, sizin baktığınız noktayı da doğru gösterecektir. O yüzden yapmanız gereken ilk önce aracınıza biner binmez yan aynalarınızın ve dikiz aynanızın doğru ayarda olup olmadığını kontrol etmektir. Şimdi ben e, size yan geri görüş aynasını gösteriyorum ve buradaki açının olması gerektiği yönü şu an kontrol ediyorum. Evet, doğru yönde. E, aracın yan aynasını şöyle düşünün. Onda dokuzu dışarıyı görecek şekilde, onda biri de aracın arka köşesini, arka kapı kolu ve ön kapı kolunu az bir şey gördüğü zaman ayarımız doğru yerdedir. Bakın bir de yanlış ayar göstereceğim şu an. Arkadaşlar bakın, bu şekilde aracımızı göremediğimiz zaman arkadan gelen hedefin bize ne kadar yakın veya uzak olduğunu anlayamayız. Veyahut da şu şekildeki bir ayarda yine dışarıdan gelen aracın bize yaklaşıp yaklaşmadığını, doğru hedefi yine görememiş olacağız. Demek ki doğru ayarımız aracın aynasının onda dokuzu dışarıyı, onda biri kendi köşemizi görecek şekilde ayarladığımızda doğru konuma almış oluyoruz. Peki dikiz aynamıza gelelim. İç geri görüş aynası dikiz aynamızda ayarlarken arka camı komple aynanın içerisine alacağız arkadaşlar. Bakın tek elle ben ayarlıyorum. Siz iki elle de bunu ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde değil, şöyle değil. Bunlar hatalı ayarlar. Şöyle değil. Ne yapıyoruz? Hemen aynanın içerisine doğru arka camı yerleştirdik. Ve mümkün mertebe e, arka camı görürken e, orada işte böyle ayıcıklar, süsler, eşyalar doldurmayın ki arkadaki görüş açısını kapatmayalım. Doğru ayna ayarı, hemen sağdaki aynama da bakıyorum. Az önce anlattığım gibi sol ayna ayarımızın aynısı bakın. Onda dokuzu dışarıyı, onda biri sadece aracımızın arka köşesinin kapı kolunu ve ön kapı kolunu da görüyor olabilir. Siz de Durumu daha iyi analiz edeceksiniz. Şerit geçerken hızımızı ekstra arttırmayı unutmayacağız. Önce sinyal, sonra ayna müsaitliği ve tam şeridi atlarken hızımızı ekstra arttırmayı unutmuyoruz. Bunun sebebi arkamızdan bizden daha hızlı gelen aracın önüne geçmemiz. Bakın arkadaşlar, dış kısmına geldi. Geçemeyiz. Aynanın iç kısmında olan bir minibüs var şu an. İstesem şundan sonra çıkabilirim. Evet. İç kısmında çıkabilirim. Dış kısmına geldi, çıkamam. Ne demiştik? Aynamızı ortadan elma gibi yarıya böldük. İç kısmındaysa bizim arkamıza yakın demektir. Şerit atlayabiliyorduk. Dış kısmındaysa hızlı gelen bir araçtır. Yan şerit doludur. Çıkamıyoruz. Buna göre analizinizi aynayı izleyerek benimle birlikte yapabilirsiniz. Bakın, beyaz araba iç kısımda, ben dış kısımdaki araç geçtikten sonra çıkabilirim. Şu an tekrar dış kısma yaklaşan araç var, çıkamam. Evet. Birlikte izliyoruz. Aynamın dış bölümü, dış yarısı şu anda dolu. Çıkamam. Evet. Aynamın dış kısmına geldi. Çıkamam. Aynamın içinde şu an çıkabilirim istesem. Şu an çıkabilirim. Şu an çıkabilirim. Şimdi çıkamam. Evet arkadaşlar, takip ediyoruz aynamızı. Aynamın iç kısmında olan taksi bana izin veriyor demektir. Çıkabilirim ama birazdan dış kısmına doğru geçeceğini görüyorum. Hızı artıyor. Taksiyi takip ediyoruz. Ne oldu? Dış kısmına doğru yaklaştı. Şu an çıkamam. Tekrar arkama geri yerleşti. Şu an çıkabilirim. Tekrar aynanın dış kısmına geldi. Çıkamam. Evet. Aynamın sol tarafı şu an oldukça yoğun. Bir şerit geçişi yapacak pozisyonda değil. Çıkmıyoruz. Ne yapıyoruz? Yolumuzu takip ediyoruz tekrar. Zaten sinyalimize de erken başlayacağımız için Yolumuzu da kaçırmayacağız. Şu anda çıkamam. Tekrar şimdi çıkabilirim iç kısmında araç. Ama çıkmayacağım. Evet. Umarım durumu siz de iyi kötü benimle birlikte anlayabilmişsinizdir. Burada aynanın üzerinde birebir anlatmaya çalışıyorum. Şu an çıkamam mesela. Yandaki araç aynanın dışına yaklaştı ve yanımdan geçti gidiyor. Evet, neyi görüyoruz başka bakalım. Bir beyaz minibüs geliyor. Çıkamam. Kamyon sollama yaptı. Gördüğünüz gibi. Yanınızdan bir kamyon geçerken hızınızı biraz düşürün arkadaşlar ki o sizi atlatıp gitsin. Evet. Aynanın iç kısmında gözüken beyaz araç. Şu an istesem çıkabilirim. Ama çıkmadım. Tekrar dış kısmına doğru yaklaşan araç var. Şu an çıkabilirim. İç kısmında gelen araç. Çıkabilirim hala. Şimdi çıkamam. Umarım biraz daha birlikte aynaya bakarak şeritten nasıl, ne zaman çıkılacağını anlamışızdır. Şu an çıkamam. Şu an içer... Evet. Arkadaşlar bakıyorum. Şu anda uzakta, benim arkamda ve çıkabildim. Eğer ki dış tarafa yakınsa ne dedik? Sollama yapamıyoruz. Şerit atlayamıyoruz. Şu an taksi benim arkamda mesela. Ben sola doğru bir çıkış sinyalimi vererek rahatça alabiliyorum. Hızımı arttırdım. Şeridime geçtim. Tekrar döndük. Şu an nerede görüyoruz? Aynanın iç tarafına yakın. Evet. Çünkü ben sol şeritteyim. Tekrar sağ şeride kayacağım. Evet. İzliyoruz arkadaşlar durumu. Farkındasınız siz de. Aynen. Tekrar. Bakın dış tarafında sollama yapamayız. Şerit atlayamayız. Ve yanımızdan geldi, geçti gördüğünüz gibi.
Hemen sağ tarafa da bir bakalım mı? Evet. Sağ şeride geçmek istediğimizde şu anda sağdan gelen, dışa çıkan bir beyaz minibüs, çıkamayız. Şimdi bakıyorum. Evet, arkam serbest. Uzakta görünen ve içe doğru olan bir araç var. Demek ki şeridimizi rahatça geçebiliyoruz, atlayabiliyoruz. Evet. Tekrar sol tarafa bakıyoruz hemen. Sol aynadan izlediğimizde bakın arkadaşlar, içe doğru olan taraftaysa ne demiştik? Şeride geçebiliriz. Aynamızın dış yarısında ise sollama yapamayız. Şerit atlayamıyoruz. Şu an yapamıyoruz mesela bak. Dıştan yaklaştı, yanımızdan geçecek birazdan. Demek ki yakınmış bize, gördünüz mü? Şimdi tekrar aynanın iç yarısında olan aracı görüyoruz. Demek ki şerit geçebiliriz şimdi.